Beden dili çok önemlidir. İş yerinde çalışırken, bir iş bağlarken, arkadaşınla konuşurken, eee, çok önemlidir. Çok önemli bir yer kaplar, çok önemli bir unsur kaplar. Bir kere beden dilinde bir insanla konuşurken, arkadaşınla konuşurken, iş görüşmesine gittiğinde bir insanla konuşurken ilk yapman gereken şey karşındaki insanla göz teması kurabilmendir. Göz teması kurabilmek demek, eee, sana değer veriyorum, seni dinliyorum, seni önemsiyorum anlamına gelir. Eee, sen bir insanla konuşurken gözünün içine değil de böyle yukarı aşağı sağa sola bakıyorsan seni önemsemiyorum, seni kale almıyorum, çok önemli değilsin benim için diye karşı tarafa bir, eee, kötü bir izlenim verirsin. Yani beden dilinin ikinci en önemli özelliklerinden bir tanesi de mimik hareketleri, surat hareketleridir. Eğer bir şey anlatıyorsan, e, veya karşı taraf sana bir şey anlatıyorsa onu güzel mimiklerle karşılaman lazım. O duygu durumu ona hissettirmen, ona geçirmen lazım. Ondan da aynı şekilde onu alman lazım. E, bu beden dili her şeydir, kültürdür, bir adaptır. E, çok önemlidir. Kendini ifade edebilmenin en güzel aracı yönlerinden bir tanesidir beden dili. E, bir görüşmeye gidiyorsun veya bir, e, bağlantı yapacaksın, iş görüşmesi yapacaksın. Eller şöyle, eller şöyle olduğu zaman, e, karşı tarafa şöyle bir izlenim verirsin. Yani ben iletişime kapalıyım, seninle de muhatap olmak istemiyorum ama işte öylesine bir sohbet muhabbet ediyorum diye, e, karşı tarafa muhatap olduğun kişiye kendisini kötü hissettirirsin. O konuda, o muhabbette, o dostluk da hiçbir yere varmaz. Çünkü arada bir perde vardır. Tamamen bunlar riyadır, yalandır. Ee, o da bilir, sen de bilirsin. Sonra da birbirinizden çok kötü elektrik alırsınız, kötü enerji alırsınız. O iş bağlanmaz, hiçbir şey olmaz. Çünkü, e, bedeni sizi, diller sizi birbirinden itiyordur, ayırıyordur ve hiçbir noktada buluşamazsınız. En önemli şeylerden bir tanesi de dik duruştur. Tamam mı? Yani omuzlar aşağıdaysa, e, böyle bir yavaş yavaş konuşuyorsan, kendinden emin değil, sanki böyle sırf konuşmuş olmak için, sanki böyle sırf hani konuyu doldurmak için, boş kağıdın altını yazmış olmak için yazıyorsundur. E bu da senin öz değerini aşağıya çeker. Omuzların düşük olduğunda, e, karşındaki adam seni kale almaz. Yani güçsüz duruyorsun çünkü. Güçsüz durmayıp dik duracaksın. Bedene diyeceksin ki, e, ben güçlüyüm. E, karşı tarafa bunu izlenimi vereceksin. Satmak istediğin mal varsa Bağlamak istediğin bir iş varsa adam önce senin beden diline bakar, özgüvenine bakar, duruşuna bakar, şekline bakar. Bir koltuğa oturduğun zaman yüzün tamamen karşı tarafa dönük olması lazım. Aynı hizada olmanız lazım. O frekansı yakalamanız lazım. Ee, çok yukarıda da değil, çok aşağıda da değil. Tam böyle ortada olması lazım. Ee, bedenimizi güzel kullanırsak, onu dillendirirsek, eğitirsek o kültüre ulaşmış oluruz. Amaçlarımıza, e, topluluk ortamlarında bir e, hedef belirlememiz gerekiyorsa daha kolay ulaşırız. İnsanların e, daha çabuk etkileri altına gireriz e, ve işimizi her şekilde yürütürüz. Ha, bir de şu var, yani bak çok önemli bir şey. E, eğer konuşmak istemiyorsan bunları yapma zaten. Yani yapmacık olma. Konuşmak istemiyorsan zaten konuşmak istemediğin bir adamla göz teması kurmak istemezsin. Yukarı bakarsın, aşağıya bakarsın. Başka bir şeylerle ilgilenirsin. O kalıba girme zaten. Onunla hiç konuşma. Gerek yok. Yapmacık olmaya gerek yok. Zaten e, bu beden özgüveni de şeyi kaldırmaz. Riyayı kaldırmaz çok fazla, tamam mı? Yani bu olması gerekiyorsa, e, sevdiğin bir insansa veya işle alakalı konuşman gerekiyorsa bu söylediklerim geçerli. Yoksa öteki türlü bütün insanlarla bu beden dilini patır patır e, konuşturamazsın. E çünkü içinden gelmiyordur. İçinden gelmeyen bir şeyin de bedenin konuşmasına gerek yoktur zaten. Bunlar tamamen samimiyetle oluşulabilen şeylerdir. Samimiyetsizliğin olduğu yerde beden de susar zaten. Beden de konuşmaz. O yüzden onu da çok zorlamaya gerek yok. Ama arkadaşlar beden dili kullanmak e, iş hayatında, ki bu dönem iş hayatı biliyorsunuz hepimiz için çok önemli. E, beden dilini kullanmak bir silahtır, bir sanattır, bir kültürdür. Çok önemlidir. Okuldaki öğrenci arkadaşlarımız için de aynı şey geçerlidir. Öğretmen karşısında dik, arkadaşlar karşısında dik, e, elleri bağlamadan, yüz çevreleri tam karşı tarafın yüzüne bakacak şekilde, e, tabii ki donanımla, bilgiyle, kültürle bunları özdeşleştirdiğimiz zaman her şey daha kolay olacaktır. E, bedenimizi çok doğru kullanma dileğiyle.